Kavuncu'ya aittir. Buyurun Sayın Kavuncu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Genel Kurulu, bütün milletvekillerimizi saygıyla selamlıyorum. Tabii gündem yoğun. Gene bugün Türk Silahlı Kuvvetleri ile alakalı kanun teklifi üzerinde görüşmeler yapacağız. Benim konuyla ilgili bir iki anlamakta güçlük çektiğim, hatta hazır Grup Başkan Vekili Sayın Abdülhamit Gül de buradalar. Belki bizi aydınlatırlar görüşmeler sırasında. Maddelerle ilgili bir iki konu var. Onlara değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şehit gazilerimizin özlük hakları ile ilgili. Bilindiği üzere terörle mücadelede şehit olanların dul ve yetimlerine aylıklar bağlanıyor. Ve bu aylıklarda belirli hisse ve oranlarda pay ediliyor ve oldukça da düşük oranlarda kalınıyor. Konuyla ilgili bir düzenleme yapılmıştı. 667 sayılı kanun hükmünde kararnamenin 7. maddesi, yani 15 Temmuz 2016'da gerçekleştirilen darbe teşebbüsü ve terör eylemi ile bu eylemin devamı niteliğindeki eylemler sebebiyle hayatını kaybeden veya malul olan sivillere bağlanan aylıklar maddesinde bu konu gündeme alınmış. Fakat diğer terörle mücadele faaliyetlerinde şehit olanların dul ve yetimleri bu iyileştirmeden mahrum kalmış. Yani bir şehidimizin nasıl şehit olduğu, hangi terör örgütüyle mücadele ederken şehit olduğu konusu üzerinden şehitlerin dul ve yetimlerine bağlanacak olan aylıklarda bir ayrım yapılması anlaşılabilir bir şey değil ki, zira seçim döneminde seçim beyannamesinde de vardı bu iktidar partisinin. Yani burada bir düzenleme yapılacağı ve bu düzenleme yapılmadı. Bu kanun teklifi içerisinde de maalesef bununla alakalı herhangi bir madde yok. Bu ayrımın, bu ayrımcılığın bir an önce ortadan kalkması lazım. Zira anayasamızın 10. maddesine yeni eklenmiş olan çocuklar, yaşlılar, özürlüler, harp ve vazife şehitlerinin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılamaz diyor. Anayasada da böyle bir hüküm olduğu halde dolayısıyla her alanda bir kutuplaşma yaşanıyor. Şehitlerimiz arasında da böyle bir ayrımcılık kabul edilebilir bir durum değildir. Anlaşılabilir bir durum da değildir bizim açımızdan. Türk Silahlı Kuvvetleri Kanunu üzerine de teklifin 8. maddesi var. Bu madde de gene bize göre riskli. Bu haliyle geçmesi halinde acaba ileride ne tür handikapları olacak, ne tür komplikasyonlara yol açacak, bunları iyi düşünmek lazım. Teklifin 8. maddesi şöyle diyor: üstün başarılı yüzbaşı ve binbaşıları terfi ettirme yetkisiyle kuvvet komutanlarından alınarak bakanlıklara verilmesi amaçlanıyor. Yine teklifin 10. maddesinde de benzer bir hüküm var. Yani yetki kuvvet komutanlarından alınıp Bakana veriliyor. Her ne kadar bu bir uyum yasası olsa da üstün başarı gösteren askerlerin terfisi noktasında neden kuvvet komutanlarının önerisi alınmıyor? Bu sorulduğunda bu yönetmelikte var deniyor. Zaten yönetmelikteki uygulama böyle ama kanun yönetmeliğin her zaman üstündedir. Bu kanun bugün bu yönetmelik üzerine uygulanır. Yarın farklı maksatlarla, farklı niyetlerle, farklı noktalara çekilebilir. Burada ciddi bir risk olduğu kanaatimiz var. Bugün siz iktidardasınız. Yarın iktidar değiştiğinde ilgili bakanlıkları kimlerin yöneteceği, nasıl yöneteceği bir soru işareti. Elbette demokrasi önemlidir. Elbette vesayetle ilgili alınacak olan her türlü tedbir tarafımızca anlaşılabilir. Ama güzide ordumuzda böyle bir zafiyet yaratmayacak mıdır bu madde? Tabii kanunun geliş şekliyle ilgili de çok sıkışık bir zamana denk geldi. Ben kanun maddesi geldikten sonra tanıdığım, bildiğim askerleri, emekli askerleri aradım. Bir kısmı bu maddeyle ilgili evet, yani bu bir ihtiyaçtır ama hep şunu söylüyorlar. Zaten yönetmelikteki uygulama böyle. Yani kuvvet komutanları önerecek, savunma bakanı da onaylayacak. Böyleyse yani kanunda ama bu haliyle baktığınız zaman bambaşka bir anlam ortaya çıkıyor. Bunun aydınlatılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii dün ufak bir tartışma oldu, ona da değinmek istiyorum. Şimdi ordumuzun göstereceği muvaffakiyet bizim için çok önemli. İHA'lar, SİHA'lar, savunma sanayinin yapacağı,
Buyurun Sayın Kavuncu.
yapmış olduğu çalışmalar gurur verici. Bundan hepimiz memnun oluruz, hepimiz gurur duyarız. Fakat bu ülkenin de bir gerçeği var. Bu ülkenin şu anda bir sığınmacı problemi var. Ve bu sığınmacı probleminin neden kaynaklandığını, nasıl kaynaklandığını biz defalarca anlattık. Şimdi bir konuyla ilgili evet gurur duyulacaksa gurur duyulur ama bununla ilgili, bu sığınmacı konusuyla ilgili de bir zafiyet gördüğümüzde elbette ki biz bunu söyleyeceğiz, bunu gündeme getireceğiz. Zira artık boy boy bütün dünyanın bildiği o sınırlardan bu sığınmacıların nasıl kaçak geçtiği aşikar. Yani biz bunu söylediğimizde kahraman ordumuzun göstermiş olduğu performansı ya da başarıları ya da savunma sanayide atılmış olan güzel adımları kötülemek, bunları görmezden gelmek için söylemiyoruz. Dolayısıyla konuların manipüle edilmesine de hiç gerek yok. Yani hani bu kadar
Tamamlayın Sayın Kavuncu.
Bu kadar kaçak sığınmacı bu ülkeye dolmuşken de bir futbol takımı düşünün, küme düşmüş ama işte bizim malzemecimiz harika, şuyumuz harika, buyumuz harika diye gururlanmanın, övünmenin de çok fazla bir tadı kalmıyor. Onun için bu konuyu biz gündeme getirmeye devam edeceğiz. Son bir konu depremzedelere, Osmaniye'de ki ben Osmaniyeliyim, çok telefon aldım. Depremzedelere fatura gitmiş. Geriye dönük faturalarda kimilerinde 4.000, kimilerinde 5.000 lira fatura gönderilmeye başlanmış. Süreç şöyle işlemiş. 6 Şubat'ta yaşanan depremden sonra önce elektrik faturaları gelmiyor, ertelendi deniyor. Sonra yetkililer vatandaşlara eviniz ağır hasarlı olduğu için size fatura çıkmıyor diyorlar. Sonra bir bakıyoruz 29 Mayıs'ta bir fatura gelmiş. 5000 küsur lira. Ve vatandaşlar ilgili kuruma enerji sahaya gidiyorlar. Oraya gittiklerinde daha da büyük bir rezalet.
Tamamlayın Sayın Kavuncu.
Ki 5000 lira da değil, çok özür dileriz, 9000 lira sizin faturanız. Asrın felaketi diyorsunuz ama asrın ihmali yaşanan bu depremde bu depremzedelere bir de bunu yaşatmak ve binbir zorlukla yaşayan bu mağdurlara depremden sonra 5.000 liralık, 10.000 liralık elektrik faturalarını göndermek bir vicdansızlıktır. Bunu da yetkililerin dikkatine sunuyorum diyorum. Teşekkür ederim.